Selamünaleyküm arkadaşlar. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. A bölümümüzle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'nin yanında bulunan mezarının bulunduğu yere biz ne diyoruz? Ravzayı, hemen yazalım, Ravzayı Mutahhara diyoruz değil mi? Tertemiz cennet bahçesi demektir. Hemen Ravzayı Mutahhara'yı yukarıdan eliyoruz. 2. Peygamberimizin ev halkı, aile fertleri, akrabaları ve soyu anlamına gelen kelimemiz hangisi? Bu da nedir? Ehli beyttir değil mi? Hemen yazıyoruz. Ehli beyttir. Ehli beyti de yukarıdan eliyoruz. 3. İslam'ın dokunulmaz kabul edip koruma altına aldığı 5 hususa biz ne diyoruz? Zarureti hamse diyoruz. Hemen yazalım. Zarureti hamse. Bunlar nelerdi? Canın korunmasıydı, aklın korunması, malın korunması, dinin korunması ve neslin korunmasıydı. 4. Bütün insanlar Allah Celle Celaluhu katında eşittir. Allah katında üstünlük sadece ne iledir? Takva iledir değil mi arkadaşlar? Hemen yazıyoruz. Allah katında üstünlük sadece takva iledir. Yukarıda takvayı da eliyoruz. 5. Akrabalarla iyi ilişkiler kurmaya, onları ziyaret etmeye, akrabaların hal ve hatırlarını sormaya, sıkıntı çeken akrabalara yardımcı olmaya İslam kültüründe biz ne diyoruz bu kelimeye? Sıla-i Rahim diyoruz. Hemen yazalım. Sıla-i Rahim diyoruz. Sünnettir sıla-i Rahim ve Peygamber Efendimiz önermiştir. Bolca sıla-i Rahim yaparsak ömrümüz uzar ve hayatımız bereketlenir. B bölümüne geçelim. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberimiz 616 yılında Habeşistan'a hicret etmiştir. Yanlış, Peygamberimiz 622 yılında Medine'ye hicret etmiştir. 616 yılında baskı altındaki Müslümanlar Habeşistan'a hicret etmiştir. İlk hicret. 2. Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Doğru, Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Peygamber Efendimiz hicret ediyor Medine'ye ve Medine'nin ismi ne oluyor? Medine-tür Resul oluyor, değişiyor. Yani peygamber şehri oluyor ve günümüzde de Medine olarak devam ediyor. 3. Hediyeleşmede önemli olan değeri ve miktarı değil, karşıdakinin hatırlanmasıdır. Doğru, siz zaten değer verdiğiniz kişiye hediye verirsiniz değil mi? Değeri ve miktarı önemli değildir. Onu hatırlamak önemlidir. Hediyeleşmek zaten sünnettir. Üçüncü maddemiz de doğru.
4. Peygamberimizin soyu kızı Fatıma'dan radıyallahu anh'dan devam etmiştir. Doğru. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'dan hangi torunları olmuştu? Hazreti Hasan ve Hüseyin olmuştu ve peygamberimizin soyu oradan devam etmişti. Dördüncü maddemiz de doğru. 5. Peygamberimizin mutlu yuvasına asr-ı saadet denir. Yanlış. Ne denir? Hane-i saadet denir. Hane-i saadet denir. Mutlu yuva demektir. Asr-ı saadet mutluluk çağı demektir. Beşinci maddemizde nedir? Yanlış. C bölümüyle devam ediyoruz. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan. Yine 15 puanlık bir bölümümüz. 1. Peygamberimize ilahi vahiy ileten melektir. Hangi melektir? Cebrail aleyhisselam'dır değil mi? Cebrail'in numarası 5. Hemen 1'i 5 ile eşleştiriyorum. 1'e 5 yazıyorum. 2. Peygamberimiz her Mekkeli muhaciri Medineli bir Müslüman ile kardeş yapmasıdır. Neydi? Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde diğer Müslümanlar da hicret etmişti. Mekke'deki biliyorsunuz muhacirler de ensarlar da onlara yardımcı olmuştu. Ve bu kardeşlik ilan edilmesine biz ne diyoruz? Muahat diyoruz. Muahatın numarası nedir? 3. 2'yi 3 ile eşleştiriyoruz. 3. Hazreti Peygamber zamanında yaşamış, Resulullah'ın sohbetinde bulunmuş ve Müslüman olarak ölmüş kimselere ne diyoruz? Sahabi diyoruz değil mi? Sahabinin numarası da 4'tür. Peygamberimizin arkadaşlarıdır. 3'ü 4 ile eşleştiriyoruz. 4. Peygamberimizin Allah katına yükselme olayıdır. Bu hangi olaydır? Miraç olaydır değil mi? Peygamber Efendimiz Kudüs'teyken ne yapıyor? Allah katına yükseliyor. Miraç'ın numarası 2'dir. Hemen 4'ü de 2 ile eşleştiriyoruz. 5. İslam tarihinde topluma yönelik olarak inşa edilen ilk mescit hangisidir? Tabii ki de Kuba Mescididir. Peygamberimiz yine Mekke'den Medine'ye hicret ederken Kuba Mescidini Medine'ye yakın bir Kuba denilen yerde yapmıştır. Kuba'nın numarası 1'dir. 5'i de 1 ile eşleştiriyoruz. D. Aşağıda verilen kavramlardan doğru olanı yuvarlak içerisine alarak belirtiniz. 5 tane maddemiz var. Yine her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Alak suresinin ilk 5 ayeti hangi mağarada inmiştir? Hira mı, Sevr mi? Tabii ki de Hira mağarasında inmiştir değil mi? Peygamberimize ilk ayetler peygamberlik Hira mağarasında gelmiştir. Sevr mağarasında değil. Hicret kaç yılında olmuştur? 610, 622. Tabii ki de 622 yılında hicret olmuştur. 610 yılında peygamberimize peygamberlik gelmiştir. Alak suresinin ilk 5 ayeti inmiştir. 3. Mescid-i Nebi'ye kimsesiz Müslümanların barınması için inşa edilmiştir. Suffe, Darul Erkam. Tabii ki de Suffe'dir değil mi? Burada yetişenlere de Ashab-ı Suffe diyoruz. Aynı zamanda orada kimsesiz olan Müslümanlar orada kalıyordu ve orada eğitim öğretim görüyorlardı. Darul Erkam neydi? İslam'ın ilk yıllarında sahabilerden da Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde Peygamber Efendimiz eğitim veriyordu. Orada Darul Erkam'dı.
4. Müslümanların yaptığı ilk savaştır. Bedir, Uhud. Tabii ki de Bedir Savaşı'dır. 624 yılında 315 kişilik Müslüman ordusu 1000 kişilik kendinden 3 katından daha fazla müşrik ordusuyla savaşmıştı ve büyük bir zafer kazanmıştı Müslümanlar. 5. Peygamberimizin Hazreti Mariye'den olan çocuğu hangisidir? Kasım, İbrahim. Tabii ki de İbrahim'dir. İbrahim Maria annemizdendir. Geri kalan 6 çocuğu da Hazreti Hatice annemizden olmuştur. E bölümü ile devam ediyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'den Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara biz ne diyoruz? Ensar diyoruz, ev sahipliği yapanlara. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara da ne diyoruz? Muhacir diyoruz değil mi? Misafir, muhacir diyoruz. A. Muhacir ensar, hayır, tersi. B. Konuksever göçebe, hayır. C. Yardımsever göçebe, hayır. D. Ensar muhacir sırasıyla dediği için dikkat edelim. Birinci sorunun cevabı Denizli. Üçüncü ve dördüncü sorumuzu diğer sayfada çözeceğiz. Şu an ekranda görünen sorularımızı çözeceğiz. 5. Yukarıdaki ayeti kerime ile vurgulanan temel husus hangisidir? Ey iman edenler, kendi evinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Bu sizin için daha iyidir. Herhalde düşünüp anlarsınız. Nur suresi 27. ayet. A. Özel hayatın gizliliği. Evet, özel hayatın gizliliğidir bu. Neden? Herkes kendi evinde bir özel yaşamı vardır ve bir başkası geldiğinde belki özel bir şeyle uğraşabilir, müsait olmayabilir. Bundan dolayı gelen misafir öncelikle selam vermeli, zile basmalı, kendini fark ettirmeli. Müsaitse ev sahibi ne yapar? Misafiri içeri alır. Müsait değilse de içeri almaz. Bu özel hayatın gizliliğiyle ilgilidir. B. Selamlaşmanın önemi. Hayır, burada selam vermek var. Evet, buradaki amaç ama kendini fark ettirmek. Yani kişi eğer o ev halkı müsaitse gelmek, değilse girmemek. C. Hak ve adaletin önemi. Hayır. Evlere kapıdan girmenin önemi. Hayır. Beşinci sorunun cevabı Adana.
6. Sahabilerin bu davranışları aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Ukbe bin Amir otlattığı develeri arkadaşlarına bırakıp Suffe'ye koşardı. Suffe'de kalamayan sahabiler nöbetleşerek Mescid-i Nebi'ye giderek peygamberimizi dinlerlerdi. Şimdi Suffe'de ne yapılıyordu? Suffe normalde kimsesiz Müslümanların kalması için yapılmıştı. Ama bir de orada ne yapılıyordu? Eğitim, öğretim yapılıyordu. Peygamber Efendimiz namaz kıldırdıktan sonra vaktinin bir kısmı ne yapıyordu? Suffe'de geçiriyordu. Oradaki sahabilere ders veriyordu ve sahabeler de zaman buldukça Suffe'ye koşuyorlardı. A. Savaşlardaki cesaretleri hayır. B. Çalışmak istememeleri hayır. C. Öğrenme arzuları evet. Suffe'de ne yapılıyor? Eğitim öğretim yapılıyor. Bizzat öğretmen Efendimiz ve Efendimiz'den ders alıyorlar. Sahabeler de birbirleriyle öğrenme için, yani Efendimiz'den ders almak için birbirleriyle yarışıyorlardı. D. İhtiyaç sahipleri hayır. 6. sorunun cevabı Ceyhan. Atlamış olduğumuz 3. ve 4. sorularımıza bakalım. 3. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem Mekkelilerin isteği üzerine İslam'a davetinden vazgeçmesini isteyen amcası Ebu Talib'e bu işten vazgeçmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de davamdan dönmeyeceğim demesi onun hangi özelliğini göstermektedir? A. Güvenilirliğini, hayır. B. Tevekkülünü, hayır. C. Adaletini, hayır. D. Kararlılığını. Evet, Efendimiz ne yapıyor? Efendimiz'e teklifle geliyor Mekkeli müşrikler. Amcası Ebu Talib'e çeşitli tekliflerde, isteklerde bulunuyorlar ve bunu Efendimiz'e getiriyorlar bu isteği. Ama Efendimiz ne teklif ederlerse etsin de ne diyorlar? Güneşi sağ elime, yani güneşi sağ elime de verseniz, ayı sol elime de verseler yine de davamdan vazgeçmem diyerek kararlarını gösteriyor Peygamber Efendimiz. Üçüncü sorunun cevabı Deniz'de. 4. Yukarıdaki cümlede boş, boş yere hangisi gelmelidir? Peygamberimiz de çok kötü karşılanmış orada ve büyük sıkıntılar çekmiştir. Buna rağmen o halka beddua etmemiştir. A. Medine, hayır, Medine'de güzel karşılanmıştır. B. Şam, hayır. C. Kufe, hayır. D. Taif, evet. Hatırlarsanız Peygamber Efendimiz Taif'e tebliğe gittiğinde oradaki çocuklar ne yapmıştı? Peygamberimiz ve Zeyd bin Harise'yi taşlamışlardı ve Peygamberimiz ve arkadaşı kanlar içinde kalmıştı. Ama Peygamber Efendimiz beddua bile etmemişti. Dördüncü sorunun cevabı Denizli. 5 ile 6'yı çözmüştük. 7. Yukarıdaki hadiste komşuluk ilişkilerinde hangi değerin önemine vurgu yapılmaktadır? Bir kişi ailesine ve malına gelecek kötülüklerden korktuğu için kapısını komşusuna kapalı tutmak zorunda kalıyorsa o komşu gerçek mümin değildir. Aynı şekilde kötülüğünden emin olunamayan komşu da gerçek mümin değildir. A. Saygı, paragrafımızda hadisle ilgili değil. B. Sevgi değil. C. Adalet değil. D. Güvendir. 7. sorunun cevabı Denizli.
8. ve son sorumuz. Allah peygamberleri insanlığa nokta nokta olarak göndermiştir. Cümlesi aşağıdaki kelimelerden hangisiyle tamamlanamaz? A. Uyarıcı. Evet, Allah Teala peygamberleri insanlara uyarıcı olsun diye de göndermiştir. Bizleri nedir? Cehenneme gitmekten Peygamber Efendimiz uyarmıştır kötülük yapmamamız konusunda. B. Müjdeleyici. Evet, müjdeleyici de var. Buraya müjdeleyici de olur. Peygamber Efendimiz iyilerin cennete gideceğini müjdelemiştir bize. C. Zorlaştırıcı. Hayır. Allah Teala peygamberleri insanlığa zorlaştırıcı olarak göndermemiştir. Tam tersine kolaylaştırıcı olarak. D. Kurtarıcı. Evet, insanları kurtarıcı olarak göndermiştir. 8. sorunun cevabı Ceyhan. 7. sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.